Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Hemencik buradan play'e basalım. Online ve public. Tamam. Klasik mi yoksa hide and seek mi? Neyse. Klasik olsun. Evet. Şimdi ben nasıl olayım? Ben yeşil olacağım. Kafama ne taksam? Hayır, zaman geçti. Öf, ne oldu lan? Zaman geçti. Ne güzel kafamdaki şeyi de değiştirecektim. Neyse tamam. Şşş. Impostor hayır. Bir impostor. Bakalım kim? Nerede olsak? Yemekçide. Tamam. Aha, burada bir görevim var. Kablo. Kablo var. Bu arada siz sakın kablolarla oynamayın. Elektrik çarpar, Allah korusun. Lan bu kadar hızlı mıydı lan? Neden bu kadar hızlı oldu? Ben kendimi değiştireceğim. Şapka olarak ne? Kokmuş bana. Burada da fazla banana var. Şapka. Aa, benim tercihim yumurta. Evet, yumurta güzel gözüküyor. Yeşildi. Çok turuncu olsun. Turuncu yani. Yaprak kafalı. Hayır. Tam bu kadar. Viking. Ana gitti lan. Neyse. Boş ver. Zaten kutuyu sevmiştim. Kim impostor, kim masum? Hadi impostor. Impostor. Of ya. Bu sefer iki tamam. Aha, engineer çıktı, tamam, bu güzel.
Ben vent'ten gidiyorum. Bay bay. Evet, yemekçi de istiyorum. Evet, burada bir görevim var. Yine kablolar. Uyarıyorum ama sakın kablolarla oynamayın. Çok zararlı. Bu arada kardeşim öyle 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 izliyorsun da hiç hiç abone olmuyorsun. Bak emek veriyorum. Ben daha yeni başlamıştım. Birazcık da saygı ver kardeşim. O kadar da zor bir şey değil. Bir sönmüş. Tamam. O kadar da zor bir şey değil. Altı üstü küçücük bir buton. Ve onu da kırmayı unutmayın. Şöyle bir aydayın. Ve vurun gitsin bitsin. Evet, son 12 saniye. Bekleyelim. Ben impostor değilim. Ben masumum. Evet, kime oy verelim? Bence tam olarak bu. Evet. Ay çok durdu. Ben hemencik geç yapıyorum. Geç! Evet arkadaşlar, onu atınca hemencik de bitti. Tamam, 5 kişi var. Hayır hayır hayır, no no. Hayır, bu kadar az kişi istemiyorum ya. Uf ya. Neyse ben geç. Ne geldi? Hadi de. Yine kırmayın. Kırmayın. Engineer tamam. Engineer güzel. Engineer. Hadi lan. Ben yemekçide istiyordum da olmak. Neyse. Direkt buradan yemekçiye gidebiliriz. Hep de burada bir görevim var. Tamam.
Arkadaşlar ileride de belki de babamla da video çekebiliriz. O yüzden abone olun. 100 aboneye kadar, 100 abone olduktan sonra babamla video çekeceğiz ve güncelleme gelecek. Bak sadece de 100 abone istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. O kadar da zor, zor değil lan. Kolay. Aha oraya. Bu arada benim de bir kankam var. Onun adı da Mr. Hasan. Cordelius resmi var. Onda Cordelius resmisi var. Ona da abone olur musunuz? Ona da olun da mutlu edelim bakalım onu. Mutlu edelim de söyleyecekti. Oha, neden bu kadar abonem oldu benim? Bir şaşırsın yani. Evet. Tamam, kırmızısı ölmüş. Kim imposter? Ben şu ya siyah ya beyaz. Ya siyah ya beyaz. Çünkü de ben imposter değilim. Ve şu pembeli de benim yanımda doğdu ama öldürmedi beni. O yüzden ondan şüphelenmiyorum. Ben tam olarak ya siyah ya beyaz. Ama ben siyah söyleyeceğim sanırım. Bekle. Evet, bunlar hangisi gidiyor? Of, şarjım bitiyor lan. Arkadaşlar umarım size kötü kötü şey yapmamıştır. Hani şey çıktı ya. Hani tohum bitiyordu. Evet. Kim verdi lan bana? Allah Allah. Kim verdi? Ben imposter değilim ki.
Of, şimdi kim ki ya? Aha, öldüm. Öldüm. Kaç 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 kaç. Kaç, beni bırak. Kim imposter? Kim imposter? Hello. Hayır. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gözümüzün önünde de. Beni öldürme. Beni öldürme. Beni öldürme. Bu çok salak lan. Benimle. Bu imposter. Ben değilim. Burası değil. Burası da değil. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz amına? Aha, telefon. Allah Allah. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Neyse. Ben biliyorum ki şu pembeli. Pembeli de çok salak yani. Bizim önümüzde kılık değiştirdim. Bana dönüştü. Çok deli. Neyse, ayıp yani. Evet, şapa shifter. Şapa shifter. Şapa shifter. Nice. Nice. And shoot at him. Shoot at him. Shoot. Bye bye. Aha, anladık zaten. <laughs> Victory. Ne oldu lan AFK? Kırmızı olan nerede? Tamam, bu da son turu olsun. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve son maçımıza girdik.
Imposter. Oo, sonuncu maçta. Oha, Shapeshifter. Shapeshifter de geldi. Tamam, ben gidiyorum. Ben şurada gizli bir yerde Shapeshifter. Bunu dönüşeceğim. Ve katilim. İşte bu. Ve oyunu kazanacağım. Bu. İşte bu. <laughs> Kazandım. Exit game. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı ve umarım beğenmişsinizdir. Bu videoya en az, çok istemeyeceğim, 10 like yaparsınız siz. Ve bye bye.